Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 80 ilmekle başlanan bebek yeleği robasının ayrımlarını çalışacağız. 80 ilmek şişimize attıktan sonra 4 diş haroşa sırası örüyoruz ve daha sonra ayrımlarımızı yapıyoruz. Şu şekilde işaretleyici kullandım ben sizin anlamanız açısından arkadaşlar. Şöyle ön için 15 arttırma ilmeği 2 tane, kol için 10 tane, tekrar 2 tane arttırmalar için arkada 22, yine 2, kolda 10, tekrar 2 tane arttırma ilmeğim ve tekrardan 15 tane ön için ayırdığım ilmekler arkadaşlar. Şimdi biz bu yeleği yeni başlayan, daha önce hiç örgü yapmamış arkadaşlar için hazırlayacağım. İlk defa örgü örenler için en basit haliyle sizlere açıklamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bu ilmekleri 80 adet atıyoruz. Eğer örgü bilenleriniz varsa ilmek atmayı da biliyordur. 80 ilmek atıyoruz ve bu söylediğim şekilde ayrımlarını yapıyoruz. Şimdi ben bu arkadaşlara şöyle ilmek atmasını da göstermek istiyorum. Şöyle şişimin şöyle arkadaşlar ipimi şu şekilde tutuyorum ve elimi şöyle ipimi şu şekilde yerleştiriyorum. Buradaki ilmeği alıyorum ve şuradaki ipimi ilmeğin içinden geçiriyorum. Tekrar şu şekilde tekrar ilmek hazırlıyorum. Şöyle şu ilmeğin içinden ipimi alarak geçiriyorum. Tekrar alarak geçiriyorum. Bu şekilde 80 tane ilmeğinizi atıyorsunuz arkadaşlar. Biz şöyle bir miktar atalım ve haroşa örgüyü nasıl yapacağız onu göstereyim arkadaşlar. Şöyle haroşa örgü örüyoruz.
Bu şekilde haroşa örgümüzü örüyoruz. Tekrar ipimiz arkada, ilmeğimize takıyorum. Tekrar burayı yine haroşa olarak örüyorum. Hep aynı örgü tekniğini uyguladığınızda haroşa örgü elde edersiniz arkadaşlar. Tekrar ipim yine arkada, ilmeğimi alıyorum. Tekrar yine aynı yönde örmeye devam ediyorum. Bakın bu şekilde haroşa örgü elde etmiş olduk. Şimdi biz bu örgümüzü bırakıyoruz. Bu şekilde 4 diş haroşa olana kadar örüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arttırmamızı nasıl yapacağız onu göstereceğim. İpimiz arkada. Bu kenarının tırtıklı olmasını istediğimiz için ipimizi arkaya alıyoruz. Buradan 15 ilmek örmem gerekiyor. 7 tane ilmeği haroşa olarak örüyorum. Haroşa örgüde şöyle alttan alıyoruz ipi. 2, 4, 6 ve 7. Şimdi devam ediyorum. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane ön bandım için ilmeğim var. Şöyle hemen bir tane arttırma yapıyorum ve işaretleyicimi alıyorum. 1, 2 tane düz. Tekrar işaretleyicimi alıyorum ve arttırma yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane de kol için olan ilmeğim var. Arttırıyorum. İşaretleyicimi alıyorum. 2 tane düz örüyorum. Tekrar işaretleyicimi alıyorum. Tekrar arttırıyorum. Ve arka ilmeklerimi örüyorum. 22 tane de arka ilmeğimiz var. Şöyle 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ve 22. Tekrar arttırıyorum, işaretleyicimi alıyorum. 2 tane düz örüyorum. Şöyle bu iki düz ilmeğimin sağından ve solundan arttırma yapıyoruz. Tekrar arttırıyorum. İşaretleyicimi alıyorum. 10 tane düz örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arttırıyorum. İşaretleyicimi alıyorum. 2 tane düz. Tekrar arttırıyorum. İşaretleyicimizi alıyoruz. Bunu eğer seçebiliyorsanız işaretleyici kullanmanıza gerek yok. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 4, 6, 7 tane burada lastik ilmeğim var. Onları şöyle alttan alarak haroşa örüyorum. Şurada ben düğme için ilik de açtım arkadaşlar. İliğin açılışını da hemen şimdi şurada tekrar göstereyim size. Şöyle yine ipim arkada. 3 tane haroşa örüyorum. Doluyorum. 2 tanesini kesiyorum. Bu şekilde arka yüzden de hepsini haroşa olarak örüp geliyoruz. Şimdi 2, 4, 6, 7. Şöyle 7 tane ördüm. Diğer ilmeklerimin tamamını ters örgü olarak örüyorum bu şekilde. Şimdi işaretleyicimizin yanındaki arttırdığım ilmeği şu şekilde örüyorum arkadaşlar. Eğer burada bu iliğin kapalı olmasını isterseniz şuradan alabilirsiniz. O zaman burada delikli bir görüntü oluşmaz. Şu şekilde alıyoruz. Şöyle bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum şu şekilde ve ön yüze geliyoruz. Sıranın sonuna kadar örelim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle lastik ilmeklerimi tekrar yine haroşa olarak örüyorum.
7 tane lastik ilmeğim var. Tekrar dönüyoruz. Bakın şöyle zaten hemen kendini gösteriyor arttırmalarımız. Şu iki tane ilmeğimizin sağından ve solundan arttırma yaparak ilerleyeceğiz. Şimdi tekrar 7 tane haroşa örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Düz ilmeklerimi de örüyorum. Arttırdığım ilmeğe gelene kadar örüyorum. Şurada arttırma yapmıştım. Bakın artık işaretleyiciyi koymamıza gerek yok. Şu iki tane ilmeğin yanında hemen arttırıyorum. İki taneyi düz örüyorum. Tekrar arttırıyorum. Ve devam ediyorum. Diğer arttırma noktama geldiğimde yine aynısını yapacağım. Bakın bu biraz önce arttırdığımız ilmek örüyorum. İşaretleyicimi düşürüyorum. Şu şekilde bu iki tane ilmeğin sağından ve solundan sürekli arttırmalar yaparak ilerliyoruz. Şöyle iki taneyi örüyorum. Tekrar arttırıyorum. Arkadaşlar bu şekilde örgümüzü örmeye devam ediyoruz. Arka taraftan bütün örgümüzü ters örgü olarak örüp geleceğiz ve arttırmalarımıza devam edeceğiz. Şu şekilde arkadaşlar. Tekrar bu yandaki 7 tane ilmeğimizi de haroşa örgü olarak devam edeceğiz. Şimdi bu videoyu burada bırakıyorum arkadaşlar. Bu arttırmaları ve ilik yapımını öğrenmeniz açısından kısa bir video olarak çekmek istedim. Devamını tekrardan yayınlayacağım. Yeleğimizin devamını, yapılışını tekrardan yayınlayacağım arkadaşlar. Bunu sadece yaka ayrımları olarak kısa bir video hazırlamak istedim. 80 ilmek başladığınız zaman bu sayılarda ayırabilirsiniz. Sadece buradaki koyduğunuz modelle alakalı olarak ayrımlar değişebilir. Onun haricinde herhangi bir değişiklik olmaz. 80 ilmek başladığınızda bu şekilde ayrım yaparak 15 tane arttırma yaptığınızda, şurada 15 tane arttırma yaptığınızda bir yaş, 18 tane arttırma yaptığınızda ise 2,5-3 yaşa kadar giyebilir. 23 ve 25 arası arttırırsanız da 5-6 yaşa kadar olacak büyüklükte bir yelek elde etmiş olursunuz arkadaşlar. <coughs> Şişimiz 4 numara. İpimiz de orta kalınlıkta bir bebek ipi. Normal piyasada satılan bebek iplerinin hepsiyle yapabilirsiniz ama ben yine şöyle kiloluk bir ip kullanıyorum. İpimi de Sihirli Eller Örgü Evi Instagram sayfasından temin edebilirsiniz. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kanalıma abone olarak bana destek verirseniz sevinirim. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 1,5-2 yaş için yelek çalışması yapacağız. Rubadan başlamalı. Çok basit arkadaşlar. Herkesin yapabileceği zorlukta bir bebek yeleği çalışmak istedim. Yeni başlayanlar için özellikle çok uygun bir model. Bu modelle robadan yeleklerinizi nasıl yapabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Ben videomun en başını kısa video olarak çekmiştim arkadaşlar kanalımda, yayında şu anda. Ama bu videonun da başına önceki çektiğim videoyu ekleyeceğim. Oradan da detaylı izleyebileceksiniz. Şimdi videomuzun devamı olarak ilerliyoruz arkadaşlar. Buradaki ayrımları orada detaylı olarak çalıştık. Şimdi 80 ilmekle başlıyoruz. Önler 15, kollar 10, arka 22 ve arttırma ilmekleri ikişer tane, toplamda 80 ilmek yapıyor. Arttırmalarımızı ve ayrımlarımızı yapmıştık arkadaşlar. Şu şekilde arttırmalarımızı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. arttırmayı yapacağız arkadaşlar. Burada toplamda 15 tane şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane daha arttıracağız. 10 tane var. 15 tane olduktan sonra arttırmamızı bırakacağız arkadaşlar. Şimdi bu kol kısmına biz haroşa koyacağız. Bu haroşa örgüyü kol kısmına koyacağız. Aynı zamanda da arttırmalarımıza devam edeceğiz. Çünkü kolumuza gelen kısım kol lastiği olacağı için kol kısmına haroşa koymamız gerekiyor. Bu teknik ile çok rahatlıkla kolay bebek yelekleri çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu ön kısımdaki ilmekleri tamamen örüyorum.
Ve kol ayrımına kadar ilerliyorum. Arkadaşlar buraya geldiğimde yine tekrar şöyle arttırmamı yapıyorum. 2 tane düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar arttırmamı yapıyorum ve burayı haroşa olarak örüyoruz arkadaşlar. Şöyle ipimizi üstten alıyoruz şu şekilde. Kol ilmeklerinin tamamını haroşaya çevireceğiz. Eğer önden örüyorsanız haroşanızı burada hemen koyabilirsiniz. Yani önden örenler için şöyle şu şekilde örerek hemen haroşayı başlatabilirsiniz. Ben arkadan ördüğüm için şöyle üstten alıyorum. Şöyle şu şekilde arkadaşlar. Böyle haroşanız daha muntazam ve düzgün olacaktır. Şimdi bu arttırma yerine kadar kol ilmeklerimizin haroşasını yapıyoruz. Bu şekilde. Tekrar buraya geldik, arttırdık. 2 düz. Tekrar arttırdım ve normal ipimi alttan alarak arka bedenin ilmeklerini örelim ve diğer kol ilmeğimizde de aynı şekilde haroşa işlemini uygulayalım. Arkadaşlar burada 8 diş arayla şöyle 2, 4, 6, 8 diş arayla ilik açacağız. Şimdi 3 tane haroşa örüyorum. Doluyorum ve ikisini kesiyorum. İliğimizi bu şekilde yapıyoruz. Tekrar ilmeklerimi örüyorum. Ön bedene ait olan ilmeklerimizi örüyoruz. Arttırma ilmeğimize kadar geliyorum. Şu şekilde arttırmamızı böyle örmemiz gerekiyor. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu aradaki arttırma çizgimi de şöyle ördüm. Şimdi arkadaşlar bu kolumuza ait olan ilmekler. Şimdi bunları şu şekilde yine haroşa olarak örüyorum. Bakın şöyle şu şekilde haroşa olarak örüyorum.
Bütün kolumuza ait olan ilmekleri haroşa örüyoruz. Arttırdığımız ilmek de dahil olmak üzere. Şimdi şurada yine tekrardan arttırma ilmeğimiz var. Böyle alttan alarak örerseniz haroşalarınız daha düzgün olur. Şimdi arkadaşlar bakın burada arttırma ilmeğimiz var. Bunu da bu şekilde örerek haroşaya çeviriyorum ve bu aradaki iki tane düz ilmeğimiz sabit. Şu şekilde bakın kolumuzun haroşasını koymuş olduk. Yine buralarda arttırmalara devam edeceğiz ve buradaki arttırmaları da yine kola dahil ederek haroşa öreceğiz arkadaşlar. Şimdi diğer kolumuzda da aynı buradaki uyguladığımız işlemi uygulayacağız. Arkadaşlar şöyle arka bedene ait olan ilmekleri ördüm. Tekrar kolumuza ait olan ilmekleri yine haroşaya çeviriyoruz. Arttırma ilmeğimiz de dahil olmak üzere şu şekilde haroşaya çeviriyorum. Bu koldaki ilmeklerimizi de arkadaşlar buradaki arttırma ilmeğimizi de dahil olmak üzere haroşa örüyoruz. Şöyle arkadaşlar ördük, sıranın başına geldik. Bakın şöyle koldaki ilmeklerimizi haroşaya çevirdik. Bu arttırdığımız ilmekleri de arka yüzde yine haroşa olarak ördük. Şimdi yine arkadaşlar burada şöyle arttırmamı yine yapıyorum. İki tane düzümü örüyorum. Sonra tekrar arttırmamı yapıyorum. Yine koldaki ilmeklerimizi haroşa olarak örüyoruz. Bakın şu şekilde haroşa olarak örüyorum. Şöyle, yani şöyle alttan alıyorum. İlla ki böyle yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Normalde alabilirsiniz. Ama bu şekilde aldığınızda örmesi daha kolay oluyor. İlmeklerin yönü size bakıyor. Şöyle ilmekleri yuvarlak örgülerinizde de çorap örgülerinizde de aynı bu şekil alırsanız ilmeklerin yönünü düzeltmenize gerek kalmaz. Bu şekilde size döner arkadaşlar. Şöyle bakın. Tekrar burada yine arttırma yapıyorum. İki tane düz, tekrar arttırıyorum ve devam ediyorum. Aynı işlemi diğer kolda da yapacağız arkadaşlar. Ve arka yüzde bu arttırma ilmekleri de dahil olmak üzere kola ait olan ilmeklerimizin tamamını haroşa olarak öreceğiz.
Arkadaşlar şöyle ters yüzde de şöyle buradaki koldaki ilmeklerimi de yaptım. Şimdi ön bedene ait olan ilmekleri ördüm. Tekrar geri geldim. Şöyle yine bakın şu arttırma ilmeği de dahil olmak üzere kola ait olan ilmeklerimi şu şekilde haroşa olarak örüyorum. Ve diğer arttırdığım ilmeği de haroşa yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde bu arttırdığım ilmek de kola dahil oluyor. Şöyle kola ait olan ilmekleri böyle arkadaşlar 4 diş haroşa olana kadar örüyoruz. Arkadaşlar burayı 4 diş haroşa olana kadar ördük. Örerken de şöyle biliyorsunuz arttırmalara devam ettik. Arka yüzden kola denk gelen arttırma ilmeklerini de haroşa olarak ördük. Şimdi kolumuzu ayırıyoruz. Bu ön bedeni örerek geldim arkadaşlar. Şöyle bu kola ait olan ilmeklerimi kesiyorum. Bu şekilde kola ait olan ilmeklerimizi kesiyoruz. Şöyle arkadaşlar kola ait olan ilmekleri kestik. Şu şekilde bakın kolumuz meydana geldi. Dönüşte de bu kol altına 5 tane ilmek atarak örgümüze devam edeceğiz. Şimdi bu diğer kolumuza ait olan ilmeklerimizi de keseceğiz. Bu arka bedene ait olan ilmekleri örerek gelelim. Şöyle arka bedene ait olan ilmekleri de ördük. Yine kolumuza ait olan ilmekleri yine kesiyoruz. Bu şekilde.
Bu iki arttırmaları arkaya veriyoruz. Buradakini de öne veriyoruz. Bu şekilde bu kolumuzu da keselim. Şöyle arkadaşlar, bu kolumuza ait olan ilmekleri de kestik. Şöyle. Şimdi dönüşte kol altına 5'er adet ilmek atarak örgümüze devam edeceğiz. Şöyle arkadaşlar, ön bandımızı ördüm. Şöyle kol altına şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 adet ilmek atıyorum. Tekrar diğer kolumuza kadar örüyoruz. Böyle arkadaşlar. Diğer kolumuza da aynı şekilde 5 tane ilmek atıyoruz ve daha sonra kol altından 25 santim olana kadar örüyoruz. Arkadaşlar yeleğimiz bitti. Şu şekilde kol altından 25 santim ördüm ben. Şöyle haroşa ilmekleriyle birlikte en son lastik ilmeğine de 6 diş haroşa yaparak bitirdim arkadaşlar. Yeni doğan 1, 1,5, 2 yaşa kadar rahatlıkla olabilir. Standart bir ölçü arkadaşlar. Sadece boyunu uzatarak istediğiniz yaş grubuna, en fazla 4 yaş grubuna kadar giydirebilirsiniz. Sadece boyunu uzatarak arkadaşlar. Bu kısmı rahatlıkla olur. Kilolu bir bebeğiniz yoksa. Şimdi buradaki çiçek detayını arkadaşlar şöyle ben rokoko olarak çalıştım. Bunu diğer videomda tekrardan size anlatacağım. Şimdi bu videoda sadece yeleğimizin yapımıyla bitiriyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.